Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, sabır bütün hayırların, iyiliklerin anahtarıdır diye bir söz e, duymuştum. Şimdi burada anlatılmak istenen şey nedir? Yani sabretmek, sabır göstermek nasıl bütün iyiliklerin anahtarı olabilir? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi hatırıma bir şey geldi de yani ondan gireyim. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri bir gün devesiyle beraber e, işte bir yere gitmiş, oradan dönüyor. Hani vakit girdiğinde cemaate yetişemiyor. Tek başına camiye gidiyor. E, devesini et, orada bakmış, bağlayacak bir şey, bir yer görememiş. Bakmış bir adam birisi duvara yaslanmış, oturuyor orada. Diyor ki burada yani bekleyecek misin? Evet diyor. Duvarın gölgesinde. E ben namaz kılacağım diyor. Ben namaz kılıncaya kadar benim diyor devenin yularında tutar mısın? Olur diyor adam. Ondan sonra içeri giriyor Hazreti Ali radıyallahu teala. Ee, işte öğle namazı ve ikindi namazı tam böyle tekbir alırken Allah Teala kalbine getiriyor. Ya fakir garip bir adam demiş. Deveyi ona hediye edeyim ben namazdan sonra. Namazını kılıyor, çıkıyor. Ne deve var ne adam. Ve gülüyor. Tam gülerken o anda da başkaları da gelmişler falan. Demişler ki hayırdır ne oldu? Demiş deve mi demiş. E, emanet etmiştim demiş. Devede adam da yok. E demişler deveyi çaldı. Niye gülüyoruz? Burası bak önemli. Hazreti Ali radıyallahu teala buyuruyor ki Allah-u Teala bu deveyi bu kuluna ezelde takdir etmiş. Ama bunun talebi hangi yönde olacak? Ben namaza durmadan önce Allah-u Teala benim kalbime getirdi bu deveyi buna hediye et diye. Ben de karar verdim namazdan sonra hediye edeyim diye. Bekleseydi, sabretseydi helal yoldan gelecekti. Beklemedi, haram yoldan gitti.
Ya o ona bir şekilde gidecekti zaten.
Gidecekti. Yani sabretseydi, sabretseydi, yani bütün iyiliklerin başı, mesela e, diyelim ki adam geldi bağırdı çağırdı, sen sabrettin. Sen sabrettin, bekledin, bekledin. Adam biraz sonra sakinledi, sonra e, hiçbir şey demiyorsun, hiçbir şey demiyorsun. Biraz sonra ya ileri gittim galiba falan. Sakinledi ya. Ya hakikaten çok ileri gitmişim ya, özür dilerim ya falan. Peki sabretmeseydin.
Sen de o anda karşılık verseydin.
Yani biraz kabatar. Ne diyorsun lan falan deseydin.
Yani
<laughs> Deyiverseydin. O ana.
iş büyürdü bir kere.
Ya ikisinden birisi ölürdü. Belki ikisi de ölürdü.
Yani, yani, yani.
Değil mi? Peki ne oldu?
Sen sabrettin. Adam da o beladan kurtuldu. Sen de o beladan kurtuldun. Sen de kurtuldun. O da kurtuldu.
Kimse rahatsız olmadı.
Sabır nimeti ile sabır nimeti ile hayır kapısını açtınız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben sabera zafera buyurmuşlar. Yani sabreden zafere kavuşur. Sabreden zafere kavuşur. Sabrederse. Hani e, mesela bizdeki atasözlerin çoğu e, ya ayet-i kerimede veya hadis-i şeriflerde mülhemdir. İlham alınmıştır. Mesela sabret, sabreden derviş muradına ermiş derler değil mi?
Evet.
Sabreden derviş muradına. Tabii.
Sabırla koruk üzüm olur derler.
Evet. E, ve hepsi e, sabırla aynı şekilde çocuk dünyaya göre yetiştiriliyor falan. Sabretmesen mümkün değil. Değil mi? Bunların hepsi sabırla.
Sabrın sonu selamettir denir mesela.
E, aynen öyle. Aynen öyle buyuruluyor. Ve kitaplarda aynı şekilde tarif edilmiş. Şimdi e, Yahya bin Muaz Razi Hazretleri bir şey buyuruyor. Bu zat buyuruyor ki kıyamet günü fakirlik ve zenginlik tartılmayacak. Abi çok fakirdim getirsen kaç kilogram geliyor fakirin, o tartılmayacak ya. Fakirliğe ne ölçüde sabredilmiş, peki zenginliğe ve zenginliğe de ne ölçüde şükredilmiş ise o hesap edilecek.
Ha. Malının maşadının hesabı yok yani.
Yok.
<laughs> Sen onların karşısında ne kadar şükrettin veya sabrettin.
Ne kadar şükrettin. Ne kadar şükrettin. Şimdi mesela bak e, Allah-u Teala'dan Ya Rabbi hiçbir kuluna vermediğin saltanat istiyorum. Kim? Süleyman Aleyhisselam. Allah-u Teala'nın peygamberi. Hakikaten öyle bir saltanat ki, öyle bir saltanat ki bütün hayvanların dilinden anlıyor emrinde. Cinler emrinde. Tabiat kuvvetleri de emrine verildi. Rüzgara emir veriyor, insanı alıp götürüyor bir yere. Şunu falan yere götür diyor, rüzgar alıp götürüyor onu. E, tayyare gibi alıp götürüyor. Böyle bir saltanat. Böyle bir saltanat. Ama Kur'an-ı Kerim'de ne güzel kul diye Allah Teala övüyor onu. Ne güzel kul diye övüyor. E peki şey yani herkes kendisine verilen karşılığını görecek mi? O da Allah Teala'nın kanunu. Evet. Çünkü Peygamber buyuruyor ki fakirler zenginlerden beş yüz yıl önce girecek cennete. E şimdi saltanat istedi. Bütün peygamberlerden sonra girecek.
En zengin peygamber olduğu için. <laughs> Değil mi?
Peygamber olmasına rağmen. Evet. Peygamber olmasına rağmen. Yani ikisi aynı anda, ikisi aynı anda Allah Teala mutlak adildir buyuruyor. Allah Teala mutlak adildir. E şimdi din büyükleri sabır bütün hayırların, bütün hayırların, sıdık yani doğruluk kurtuluşun, şükür de bereketin anahtarıdır. Yani tekrar edelim bunu, sabır bütün hayırların anahtarı. Sıdk yani samimi olmak, doğru olmaksa kurtuluşun anahtarı, şükür de bereketin anahtarıdır.
Ya şimdi bakıyorsun, bazıları böyle körüklüyor. Neyim var benim, yetmiyor benim, bilmem ne. Ya arkadaş da bu arabalar su, suyla mı çalışıyor Mustafa Bey? Sen de biliyorsun. Herhalde. İyi de arkadaş şurada on beş dakika gideceğimiz yere bir buçuk saatte gidiyoruz. Arabadan geçilmiyor. Ne yani bir arabamız olmasın mı falan. Ya arabası oluyor. Adamın ağzına şükür yok. E şimdi Cenab-ı Hak ondan sonra e, Kur'an-ı Kerim'de açıkça buyuruyor. Beni unutursanız rızıklarınızı kısarım. Kapatırım buyurmuyor. Kısarım. Suyunu da kısarım. Yiyeceğini de kısarım. E şimdi e, mesela bir don vurdu. Arkasına aynı şekilde dolu yağmur. Bazı meyveler gitti. Değil mi?
Yani.
Hadi bakalım. Buyur. Uşunu vermezsin. Şükür etmezsin. E ondan sonra? E ondan sonra da on bir gelir tabii ki. Diğer konularda da öyle. Diğer konularda da öyle. Efendim sel vurdu. İşte yangın geldi. Ya, yangın sebebiyle e, haberlere bakıyorum falan. Kadın diyor ki tepedeydi yangın diyor. Rüzgar diyor bir şey aldı. Tabii bizim evin önündeki çalılık vardı. Oraya isabet etti. Ettiren de Cenab-ı Hak. Ettiren de Cenab-ı Hak. Bir, bir şey oldu, bir şey yaptın. O gadap olarak geliyor artık. Gadap olarak geliyor. Allah Teala muhafaza buyursun hepimiz.
Ha.
Ve e, mesela kitaplarda buyuruyor ki sabrın tarifi ve sınırı takdire itiraz etmemektir diye anlatılmış.
Evet. Niye böyle? Niye böyle değil? Dememek.
Şikayet yolu olmaksızın başa gelen musibetleri, musibetleri açıklamak sabırsızlık olmaz. Allah Teala Eyüp, Eyüp, Eyüp Aleyhisselam kısasında biz onu sabırlı bulduk, o ne güzel kuldur buyurmuştur. Sabırlı bulduk. Eyüp Aleyhisselam'ın e, halbuki Eyüp Aleyhisselam'ın bu dert e, başıma bu dert geldi Enbiya Suresi dediği haber verilmiştir. Yani derdi haber veriyor ama niye bana geldi demiyor. Yani ben hastalandım, başıma bu dert geldi diyor. Tamam, başıma bu dert geldi. E Yusuf Aleyhisselam da öyle. Ya peygamber olduğu halde on iki sene aynı şekilde e, hapishanede kaldı. E Peygamber Efendimiz varislerinden İmam Rabbani Hazretleri Kuvaller Kalası'nda üç sene hapiste kaldı. Yani buna benzer çok şeyler vuku bulmuştur, olmuştur. Ama hiçbir zaman da bunlara bakıyorsun, zaten peygamberlerde olmaz da. Peygamber Efendimizin varislerinde de yok o. Varislerinde de yok. En ufak bir şeyde hemen bakılıyor. Dolayısıyla e, herhangi bir şeyin neticesine sabırla ulaşılır. Ben şimdi köy çocuğu olduğu için o zaman orakla biçiliyor Mustafa Bey. Buğday biçme zamanı. E, şimdi iki dönüm, üç dönüm neyse tarla. Bir tarafından başlıyorsun. Orakta azar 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 tutan tutan biçe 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 iki günde, üç günde, beş günde neyse. En son azıcık bir yer kalıyordu. Anneme derdim ya anne madem bu buradan bitecek biz buradan başlasaydık. <laughs> Nerede biteceğini bilmiyorsun.
Öyle olmuyor ama.
<laughs> O biteceği yeri biçince tarlanın hepsi de biçilmiş olmuyordu.
Evet. Evet.
Annem öyle derdim rahmetliye. Dedim buradan başlasaydık ya falan diye. E şimdi
İlk, ilk başta bitmeyecekmiş gibi değil mi?
evet.
Yani iki dönüm, üç dönüm önünde uzanıyor.
Ve e, babaannemler de kuşağı bakıyordum, onlar öyle derdi. Başlanmış iş bitmiş demektir.
Evet.
Yani başlanmış iş bitmiş demektir. Oturacaksın tarlanın başına. Ya bu nasıl olur falan, ne zaman bitecek bu, olur mu ya falan sen. Bir gün değil bir haftada konuşsan hiçbir şey olmuyor.
O bitmez.
Ama ilk gün hemen eline orağı alıp da başlarsan, o sen bir hafta konuştun bir şey olmadı diyor. Bakmışsın o bir hafta içerisinde tek başına o tarlanın hepsini biçmişsin, bitmiştir.
Bitirmiş yani.
Evet. Bitmiştir. Dolayısıyla neticeye sabırlı olur. Sabır yüzü ekşitmeden başa gelen dert ve musibeti yudum yudum içine sindirmektir deniyor. Sabır emirleri yapmakta, yasaklarda, yasaklardan sakınmakta, başa gelen bela ve musibetlerde tahammül etmek, katlanmaktır. Abdullah İbn Abbas Hazretleri kızının vefat ettiğini öğrenince önce inna lillah ve inna ileyhi raciun der ve akabinde de bu mahrem idi. Allah-u Teala bunu örttü. Yardıma muhtaç idi, himayesine aldı. Bizim için de bir mükafat idi. Onu bizden önce gönderdi der ve iki rekat namaz kılar. Namaz kıldıktan sonra Allah-u Teala'nın Bakara Suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesinde sabır ve namaz ile yardım isteyin mealindeki emrini yerine getirdik buyurdu. Yani ne güzel insanlarmış ya.
Evet. Sabır göster.
İnsanların da, Müslümanların da en yüksekleri onlar. En yüksekleri insan. Yani e, sabır ve namaz ile e, yardım isteyin. Elhamdülillah Allah-u Teala'nın emrini yerine getirdik. Şimdi veren kim? Allah-u Teala. Alan kim? Allah-u Teala. İsyan eden kime isyan ediyorsun? Allah-u Teala. E şimdi bazen görüyorsun din, iman kalmadığı için, altyapıda göçtüğü için adam getiriyor annesini hastaneye falan. Bağırıyor, çağırıyor falan işte. Doktor bilmem ne falan. Ya iyi doktor doktor falan da arkadaş. Doktor can verecek hali yok ki, elinden geleni yapar. Eceli geldiyse doktor ne yapsın? E doktor da ölüyor. Ne yapacak o zaman? Değil mi?
Yani elinde bir şey olsa kendini öldürmez.
Doktor da ölüyor. Ne yapacak? Tabii ki. <laughs> Evet. Yani dedi de kelim merhem olsa kendi, kendi başına sürerdi.
<laughs> Yani kendine sürer.
İsmail Fakirullah Hazretleri tevekkül etmek, teslim olmak, sabretmek ve rıza göstermek Allah-u Teala'ya varan yolun esaslarıdır. Dolayısıyla, dolayısıyla e, Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi ne buyuruyorlar? Men sabera zafera.
Zafere sabırla ulaşılır.
Zafere kavuşur. Yani neticesine oluşur, e, ulaşır. Her şey mi? Evet, her şey öyle.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız bize önemli bir konuda bilgiler verdi. Bir sonraki programda beraber olacağız. Başka bir konuyla şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü veya gecesi ölen mümin şehit olur, kabir azabından kurtulur. Cuma günü gusleden kimsenin günahları affolur.
Kelam-ı ilahi tevil olunur. Kelam-ı ilahinin tefsiri nakl ve işitmekle şartlıdır. Olur. Kelam-ı lafzi, kelam-ı nefsi gibi hak kelamıdır. Bunu inkâr eden de kâfir olur. Kelam-ı ilahi bazı büyükler için tabi olmak ve varis olma yolu ile meydana gelir ki bu kelam ilhamın ruha bağlantılı olması ve melek ile olan kelamın gayrıdır. Kulun kelamını Allahü Teala harf ve kelimelerin önceliği ve sonralığı ve vasıtası olmaksızın işitir. Gülistan ve Bostan gibi kitapların öğrenilmesi ve öğretilmesi kelam ilmi akidelerini, imanı ve fıkh ahkâmını öğretmeye göre lüzumsuzdur.
Ey gönül gel ağlama, zarı zarı inleme. Ey gönül gel ağlama, zarı zarı inleme. Pirden aldım haberi, ol bir nişan sendedir. Pirden aldım haberi, ol bir nişan sendedir. Sendedir dostun ili, sende açılır gülü. Söyler bu can bülbülü, gülihandan sendedir. Söyler bu can bülbülü, gülihandan sendedir. Gezme gel bahru berri, kendinden iste yari. Gezme gel bahru berri, kendinden iste yari. Cismü cana hükmeden gizli sultan sendedir. Cismü cana hükmeden gizli sultan sendedir. Ten tahtıdır bu canın, can tahtıdır cananın. Ey niyazi şüphesiz, ol bir mekan sendedir. Ey sultanım şüphesiz, ol bir nişan sendedir.
Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı ve kaçındığı şeyler iki kısımdır. Birisi ibadet olarak yaptığı ve kaçındığı şeylerdir. Her Müslümanın bunlara tabi olması lazımdır. Bunlara uymayan şeyler bid'attir. İkincisi adet olarak, yani bulundukları şehrin ve o memleketlerdeki insanların yapmakta oldukları şeylerdir. Bunları da beğenmeyen, çirkin diyen kâfir olur. Fakat bunları yapmak mecburi değildir. Bunlara uymayan şey bid'at değildir. Bunları yapıp yapmamak memleketlerin ve insanların adetlerine bağlıdır. Mübah kısmındandırlar. Din ile bağlılıkları yoktur. Her memleketin adeti başka başkadır. Hatta bir memleketin adeti zamanla değişir. İmam-ı Rabbani kuddise sirruh. Bu zat bir sohbetinde buyurdu ki: İns ve cin yaratıldı sadece ibadet etmek için. İbadet yapmaktan da maksat ve gaye asıl iman-ı hakikiye olmaktır sonra vasıl. Bu hakiki imana kavuşabilmek için nefsi iman etmesi lazım gelir kişinin. Bunu da temin etmenin yolu ise bir tektir. O da İslamiyete tam riayet etmektir. Yani nefs-i emmare bulmadıkça itminan, o kimsenin imanı değildir gerçek iman. Nefsi iman edince gerçekten bir insanın, o zaman hakikati hasıl olur imanın. Bir günde buyurdu ki, çok korkunuz Allah'tan, kaçının titizlikle her haram ve günahtan. Tenhada da günahtan kaçmalı ki muhakkak, her gizliyi elbette görüyor Cenabı Hak. Nitekim Hak Teâlâ buyurur ki: Ey insan, bilmiyor musun seni görüyorum her zaman. Biri Resulullah'a dedi: Çoktur günahım. Şimdi tövbe edersem affeder mi Allah'ım? Affeder buyurunca dedi: Ya Resulallah, ben onları işlerken görüyor muydu Allah?
Görüyordu deyince bir eyvah dedi o an ve yıkılıp can verdi. Budur haya ve iman. Bir günde buyurdu ki, bir kulun kalbi eğer hastaysa kabul olmaz yaptığı ibadetler. Kalbin hastalığı da şudur ki asıl yine tutulmuş olmasıdır Allah'tan gayrisine. Belki de kendisine tutulmuş olmasıdır. Bu onun başta gelen mühim hastalığıdır. Çünkü kul kendi için ister esas her şeyi. Nefsi için arzular mal, mevki ve rütbeyi. Ve hatta çocuğuna besliyorsa muhabbet, bu da kendi nefsini sevdiğindendir elbet. Maalesef onun nefsi ona mabut olmuştur. Çünkü o sırf nefsinin ardında koşup durur. İnsan kurtulmadıkça kendisine tapmaktan kurtulamaz mahşerde, cehennemde yanmaktan. Nefsin esaretinden kurtulursa bir kimse, sırf Allah'a kul olur, Rabbine yönelirse, yani nefse değil de Rabbine uyarsa hep, nefsin arzusu için etmezse bir şey talep, gitmiştir kalbindeki o şiddetli hastalık. Mabudu nefsi değil, Allah'tır onun artık. Çünkü o Allah için yapar her bir işini. Zira hakiki iman kaplamıştır içini. Sırf Allah rızasını düşünür her bir işte. Kendine tapınmaktan kurtulmak budur işte.
Hicr, dostluğu bırakmak, dargın olmak demektir. Hadis-i şerifte müminin mümine üç günden fazla hicretmesi helal olmaz. Üç geceden sonra ona gidip selam vermesi vacip olur. Selamına cevap verirse sevapta ortak olurlar. Vermezse günah ona olur buyuruldu. Erkek olsun, kadın olsun dünya işleri için müminin mümine darılması, yani onu terk etmesi, aradaki bağlılığı kesmesi caiz değildir. Gayrimüslim vatandaşlara da dünya işleri için dargın olmak caiz değildir. Onların da güler yüzle, tatlı dille gönüllerini almak, incitmemek, haklarını ödemek lazımdır.
Müslüman olsun, kâfir olsun, İslam memleketinde olsun, Darül Harp'te olsun, nerede olursa olsun, hiçbir insanın malına, canına ve ırzına, namusuna dokunmak caiz değildir. İslam memleketinde yaşayan kâfirler ve başka memleketlerden gelen kâfir turistler, kâfir tüccarlar muamelatta Müslümanların hak ve hürriyetlerine maliktirler. Kendi dinlerinin icaplarını yapmakta, ibadetlerini yapmakta serbesttirler. İslamiyet kâfirlere de bu hürriyeti vermiştir. Müslüman Allah'ın emirlerine uymalı, günah işlememelidir. Hükümetin kanunlarına karşı gelmemeli, suç işlememelidir. Fitne çıkmasına sebep olmamalıdır. Müslümanlara ve kâfirlere her yerde iyilik yapmalı, herkesin hakkını gözetmelidir. Hiç kimseye zulm, işkence yapmamalıdır. Müslümanlığın güzel ahlakını, şerefini her yerde herkese göstermeli, her milletin İslam dinine sevgili ve saygılı olmasına sebep olmalıdır. Dargın olana üç günden önce gidip barışmak daha iyidir. Güçlük olmaması için üç gün müsaade edilmiştir. Daha sonra günah başlar ve gün geçtikçe artar. Günahın artması barışıncaya kadar devam eder. Hadis-i şerifte sana darılana git, barış, zulm yapanı affet, kötülük yapana iyilik et buyuruldu. Günah işleyene ona nasihat olmak niyetiyle hicreylemek caizdir. Hatta müstehaptır. Allahü Teala için darılmak olur. Hadis-i şerifte amellerin, ibadetlerin en kıymetlisi hubbi fillah ve buğdu fillah'tır buyuruldu. Hubbi fillah Allahü Teala için sevmek demektir. Buğdu fillah Allahü Teala için sevmemek, dargın olmak demektir.